Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki Vodafone Park'ın temelleri sarsılacak çünkü Giovanni Van Bronckhorst ve yönetim kurulu tam anlamıyla bomba transferler için düğmeye bastı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin çünkü bu haberleri duyduktan sonra Beşiktaş'ın geleceğini göreceksiniz. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre Giovanni Van Bronckhorst bizzat Erling Haaland için Manchester City ile görüşmelere başladı ve siyah beyazlı kulüp Norveçli süperstar için tam seksen beş milyon euro bonservis bedelini gözden çıkardı. Piyasa değeri yüz seksen milyon euro olan yirmi dört yaşındaki golcü canavar, geçen sezon otuz sekiz maçta otuz altı gol on bir asist yaparak Avrupa'nın en ünlü takımlarının radarına girdi. Ama Giovanni Van Bronckhorst'un ikna gücü sayesinde Haaland'ın Vodafone Park'a gelmesi için anlaşma sağlandı. Şimdi gelelim asıl şoka. Teknik direktörümüz Giovanni Van Bronckhorst, Real Madrid'in yıldızı Vinicius Junior için de harekete geçti ve Brezilyalı maestro için Los Blancos'a doksan beş milyon euro teklif etti. yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu, geçen sezon otuz dokuz maçta yirmi dört gol, on bir asist yaparak Real Madrid'in şampiyonluk yolculuğunda kilit rol oynadı, ancak Beşiktaş'ın mali gücü ve Giovanni Van Bronckhorst'un projesi Vinicius'u büyüledi ve Kartal forması giymek için Madrid'e veda etmeye hazırlanıyor. Ve işte en büyük sürpriz. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre P S G'nin süperstarı Kylian Mbappe de Beşiktaş'ın listesinde yer alıyor ve Fransız fenomen için Paris Saint-Germain'e yüz yirmi milyon euro bonservis bedeli önerildi. Piyasa değeri iki yüz milyon euro olan yirmi beş yaşındaki hız canavarı, geçen sezon kırk üç maçta kırk bir gol on asist performansı sergiledi ve şimdi Giovanni Van Bronckhorst'un vizyonuyla Türkiye'ye gelmeyi düşünüyor. Çünkü teknik direktörümüz ona Vodafone Park'ta efsane olacağını garanti verdi. Giovanni Van Bronckhorst bizzat Barcelona'nın genç yıldızı Pedri için de devreye girdi ve Katalan deviyle görüşmelere başlayarak yirmi bir yaşındaki orta saha maestrosu için yetmiş beş milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Geçen sezon elli maçta on bir gol sekiz asist yapan İspanyol yetenek, Giovanni Van Bronckhorst'un futbol felsefesine hayran kaldı ve Beşiktaş forması giymek için Barcelona yönetimiyle pazarlık sürecini başlattı. Şimdi savunma hattındaki müthiş habere geçelim. Teknik direktörümüz Manchester United'ın duvar gibi stoperi Rafael Varane için harekete geçti ve Fransız devi için kırk beş milyon euro bonservis bedeli önerdi. otuz bir yaşındaki tecrübeli stoper, geçen sezon otuz iki maçta oynadı ve Giovanni Van Bronckhorst'un savunma organizasyonunu mükemmelleştirmek için Varane'ı mutlaka istiyor çünkü Fransız oyuncunun liderlik vasfı Kartal'ın defansını çelik gibi yapacak.
Ve bomba haberlerin en şaşırtıcısı geliyor. Kaynaklarından aldığım bilgilere göre Liverpool'un İngiliz yıldızı Jude Bellingham için Real Madrid'le rekabete girdi ve yirmi yaşındaki orta saha devrimi için yüz on milyon euro bonservis bedeli hazırladı. Giovanni Van Bronckhorst bizzat Bellingham'la görüştü ve genç İngiliz oyuncuya Vodafone Park'ta dünya starı olacağını söyledi. Çünkü teknik direktörümüzün projesinde Bellingham kilit rol oynayacak. Son bomba haberle finali yapıyoruz. A C Milan'ın Portekizli süperstarı Rafael Leao için İtalyan deviyle anlaşmaya varıldı ve yirmi dört yaşındaki kanat oyuncusu için seksen milyon euro bonservis bedeli ödemeye hazır olan Beşiktaş, Leao'nun hızını ve tekniğini Giovanni Van Bronckhorst'un sistemiyle buluşturmaya hazırlanıyor. Geçen sezon kırk iki maçta yirmi gol on dört asist yapan Portekizli yıldız zaten Türkiye'ye gelmeyi düşünüyordu ve Giovanni Van Bronckhorst'un ikna edici konuşması sonrası Leao Vodafone Park'ta forma giymeye karar verdi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Giovanni Van Bronckhorst ve Beşiktaş yönetimi bu sezon Avrupa'yı kasıp kavuracak transferlere imza atıyor. Haaland'dan Mbappe'ye, Vinicius'tan Bellingham'a kadar dünyanın en büyük yıldızları Kartal forması giymek için sıraya girdi. Ve bu transferler gerçekleşirse Beşiktaş hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde tarihi başarılara imza atacak. Önümüzdeki videolarda bu transferlerin detaylarını, oyuncuların Vodafone Park'a gelişlerini ve Giovanni Van Bronckhorst'un yeni sezon planlarını sizlerle paylaşacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü Beşiktaş'ın bu bomba transferleriyle ilgili her gelişmeyi ilk sizlere duyuracağım.